Şimdi Kocaeli'nde yaşayan yedi çocuk annesi kırk iki yaşındaki Nuriye Yakdemir dün biliyorsunuz yayınımıza ka- e, katılmıştı. dört yaşlarında evlatlık verilen ve şu an on sekiz yaşlarında olan ikiz çocukları o dönemki isimleri Hatice ve Ramazan'ı aramak için stüdyomuzdaydı. Ee, tekrar hoş geldiniz. Günaydın Nuriye Hanımcığım. Şimdi Nuriye Hanımcığım senin ikizleri de buldum. Gözün aydın. Gayet iyiler, sağlıklılar.
Çok şükür.
Beraber büyümüşler. Onları da evlat edinen gerçekten çok kıymetli bir ailemiz var. Ben böyle çok doğal söylüyorum değil mi? Ben insan, <laughs> ben evde de böyle yapıyorum. Mesela birisi üzülmesin diye birine ölüm haberini vereceğim böyle. Zaten biliyorsun çok yaşlıydı, ölmüş. <laughs> Şimdi yani aslında o üzülmesin diye ben öyle söylüyorum ama bakacak olursan hani kendim zaten biliyorsunuz gözyaşım şurada. Tamam ağlama işte, bunlar sevinç gözyaşları olsun. Ee, annemiz, onu yetiştiren annemiz, çocukları yetiştiren annemiz hatta mı? Hı? Bilgi alayım, sağlıklı bir bilgi. Öyle mi? Amca hattımızdaymış. Ee, amcamızı da günaydın diyorum efendim. Hoş geldiniz yayınımıza.
Ay, günaydın, günaydın Müge Hanım. Günaydın, kolay gelsin.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Öncelikle ben size ve ailenize çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun hepinizden. Çocukları da çok iyi yetiştirmişsiniz. Haberlerini aldım maşallah.
Evet, çok çok güzel yetiştirdik Müge Hanım. Sizden de böyle şeyler duymak çok güzel. Gerçekten ben sizin kişiliğinizi, duruşunuzu, insanlığınızı öyle seviyorum ki Müge Hanım.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Şevki Hocam'la Rahmi Hocam'a da oradan günaydın diyorum, kolay gelsin diyorum.
Sağ olun.
Teşekkürler, selamlar, sevgiler canım.
Sağ Sevgiler.
Selamlar hocam, selamlar. Nasılsınız?
Sağ olun, sağ olun. Sesinizi duyduk, teşekkür ederiz. Bu güzel, bu güzel konuşmalarınızla bizim de moralimiz yükseliyor.
Hocam, hocam, hocam sizlerden Allah razı olsun. Hepinizden Allah razı olsun hocam.
Sağ olun.
Sağ olun.
Buyurun efendim.
Sağ olun canım.
Önce e, Nuriye Hanım tabii çocukların durumunu merak ediyor.
Müge Hanım, biz e, çocuklarımızı bağrımıza bastık. Öyle güzel yetiştirdik ki kendi çocuklarımızdan ayırt etmedik. Hatta var ya, kendi çocuklarımızdan çok sevdik. E, şu anda biri e, sağlıkçı, e, kız olan, erkek olan da daha haberi yok şeydi. Çünkü Eskişehir'de okuyor, e, bilgisayar mühendisliği okuyor.
Maşallah.
Maşallah.
E, onlar onları biz özel okullarda okuttuk Müge Hanım. Onları biz kendi çocuklarımızdan çok sevdik. Onlar öyle bir aileye düştüler ki Müge Hanım, e, yemin ederim yani onlar bizim artık ciğerimizden bir parça oldu yani.
Size bir şey söyleyeyim mi? Tüm evlat edinen aileler için söylüyorum. Ee, benim için iyi şart, daha pahalı ayakkabı, daha özel okul, daha şu daha bu değil. Ee, hepinizin çok sevgiyle baktığını ve büyüttüğünü biliyorum. Çok zor. Bir çocuk büyütmek çok zor ama bir de kendi dünyaya getirmediğim bir çocuğu büyütmek, çünkü onun ergenlik döneminde yaşanacakları da az buçuk tahmin ederek büyütmek çok kıymetli, çok değerli. O yüzden hepinizle gurur duyuyorum. Bunu çok samimi söyleyeyim. Sayın Bey, benim anladığım kadarıyla siz çocuklara bu durumu anlatmamışsınız, öyle mi?
Evet Müge Hanım, anlatmadık. Çünkü onlar, ben size dedim ya, e, onlar bizim parçamız oldu. Kendi çocuklarımız gibi büyüttük. Annesizliği babasızlığı hissettirmedik. Onlar annesine anne dedi, babasına baba, bana amca dediler. O ben, biz artık biz, onlar bir kendi çocuklarımızdan daha bambaşka bir şey oldular yani. Daha sıkı bağlandık biz onlara kendi çocuklarımızdan.
Şimdi ben şöyle anneyle ilgili, anneyle konuştuğumuzda edindiğimiz bilgiyi size aktarayım. Bunlar da hep o kadar yayın öncesi geldi ki o yüzden buradan okuyorum. <laughs> Hepsi kartlar yayına girmeden son beş dakika önce hazırlandı. Ee, çocukları mahkeme kararıyla evlat edindik diyor anne. Ee, hatta mahkeme, mahkeme kararında ailesinin asla çocukları bulup alamayacağına dair bir madde vardı. Diyor ki böyle oluyor. Çünkü siz bunları imza ile veriyorsunuz. Yani bunun altını özellikle çizmek istiyorum. Siz imza verip benim çocuğum evlat edinilsin dedikten sonra e, devlet de bunu veriyor. Şu, devlet size bu konuda bilgi vermez. Anca işte aile gibi bizi ararlarsa ararlar, aramazlarsa aramazlar. Ama tabii ki biz çocukların kardeşlerini ve ailesini bulmak istiyorduk diyor anne. Ee, evlatlık olduklarını söylemeye hazırlanırken eşim iki bin dokuz, iki bin on dokuz yılında vefat etti. Çocukların okullarını da düşünüp psikiyatrist önerisiyle bu durumu anlatmayı biraz erteledik. Yakında psikiyatrist eşliğinde bu durumu açıklayacaktık zaten, biz de düşünüyorduk. Sonra Müge Anlı'yı <laughs> izlemek için televizyonu açtığımda şoke oldum. Ee, ben çok teşekkür ediyorum güzel sözlerin için. O da demiş biz severek izleyen birisiyiz, çok da başarılı buluyoruz. Ben çocuklarımı çok iyi yetiştirdim. Oğlum mühendislik eğitimine devam ediyor. Kızım yeniden üniversite sınavına hazırlanıyor. Ee, sizin ne kadar başarılı bir ekip olduğunuzu bildiğim ve bizi bulacağınızı da bildiğim için ben size bağlanmak istedim. Hafta sonu psikiyatriste götüreyim. Onlar da açıklasınlar, yani çocuklara durumu açıklasınlar. Ee, ama kardeşleriyle görüşmelerini ben de isterim diyor anne. Ama tabii bunlar çocukların kararı. Sanırım e, kızımız da haberdar olmuş değil mi? Sanırım kızımız haberdar olmuş. Ee, tabii aslında şöyle bir şey var. Ne, ne yaparsanız yapın bunlar yetişkin çocuklar. Mahkeme kararı, vukuatlı nüfus kayıt örnekleri, e-devletleri var. Yani hani belki size bildirmiyorlardı ama çok bilmemeleri bana on sekiz yaşından sonra çok mantıklı gelmiyor. Herkesin e-devleti var. Üniversiteye giriyorsun, vukuatlı nüfus kayıt örneği yazıyor orada mahkeme kararı. Diyor ki şu şu tarihte şu aileye evlat olarak verilmiştir diyor. Ee, belki onlar da kabullenmek istemediler.
Hani senin için ne düşünürler bilemem Nuriyeciğim ama biraz zaman vermek lazım değil mi Sayın Bey?
E, evet, evet Müge Hanım. Şimdi ben bağlandım ki e, anne e, doğurmakla anne olunmuyor Müge Hanım. Doğurmakla anne olunmuyor. E, onu yetiştiren, bağrına basan, onu bu hale getiren on sekiz yıldır neredeymişti yani şimdi. E, şimdi tam çocukların bir de öyle bir şey ki çocukların şimdi tam okuyacağı zaman kafaları karışacağı, e, üniversite okuyor çocuklar. Şimdi onların da kafasında bir dünya soru işareti olacak. Yani e, doğurmakla anne olunmuyor gerçekten. Ben hani bizim bizim başımıza gelmez diye.
Ne oldu Nuriye Hanımcığım? Bir saniye ne oldu? Bir saniye ne oldu Nuriye Hanım? Bir rahatsızlığın mı var?
İyi misin Nuriye Hanım? İyi misin?
Bir rahatsızlığınız mı var? Nerede arkadaşlar?
Dur bakalım. Tamam. Sakin. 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 Dur şimdi içemeyebilir. İçemeyebilir.
Ama Nuriye Hanımcığım bir rahatsızlığın var. Bak söyle Şevki Bey doktor, bir şeyin mi var?
İyi misin? İyi mi? İyi misin? Panik atağın var. Tamam, o zaman derin nefes alıyoruz.
Panik atağın var. İyi, panik atağın varsa geçer.
Derin nefes alıyoruz. Derin derin nefes alıyoruz. Yavaş yavaş nefes alıyoruz. Tamam, çocukların bulundu.
Ama otururken otururken de böyle programda da bayılıp panik atak krizi geçirmeyin ama ya.
Her şey yolunda gidiyor. Her şey yolunda gidiyor. İyilermiş. Ee, şükretmemiz gerekiyor.
Tamam şimdi konuşacağız işte.
Ee, şükretmemiz gerekiyor. Hayattalar. Tamam, sakin. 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 Bak, bak sonra çocuklar bunu izlediğinde an, biyolojik annelerini böyle görmesinler, değil mi?
Ama sen bulunsun istiyordun ya hayatım, çocukların işte bulundu.
İyi görsünler seni.
Ama ama Nuriye amca sana kimse bir şey söylemiyor ki.
Ama ama verilen haber güzel.
Bak hiç geçiremedim ben evlerde duramadım ben buralarda.
Tamam.
Ama Nuriye amcam işte bulundular.
Ama haber, iyi haber aldı.
İstemeseler ortaya da çıkmazlardı zaten.
İyi haber aldı. İkisi de sağ, sağlıklı, iyi konumda.
Biraz şöyle geç abicim. Ha. Tam bir kişi yeter ha.
İyi konumda, sağ, sağlıklı.
Tam kaç ki tansiyonu?
Daha ne istiyordu?
Hı. Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.